Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle akım ve voltaj ölçen aparatı inceleyeceğiz. Ürünümüzün linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Robo Market adında bir yerden aldım. Normalde aparat arkadaşlar yani 75, 80, 100, 120 diye gidiyordu bu benim aldığım model. Ben bunu şansa 25 lira gibi bir fiyata buldum. Artı kargosu vardı. Yani 35 küsur gibi bir liraya geldi. Öyle hatırlıyorum. Şurada zaten faturasında yazıyor. Aynen 35 liraya gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 lira. 9.32'de bir kargo artı KDV ile 35 küsur liraya geldi. Bu aparatımız arkadaşlar günlük hayatta yani bit pazarını gezerken elektronik bir cihaz buluyorsak eğer orada onu denemek amaçlı kullanabilirsiniz. Ben sizler için bunu deniyor olacağım zaten. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Gayet tatlı küçük bir kutuyla güzel paketlemeye gelmiş arkadaşlar. Kutumuzun şu an bantlarını sökmekle uğraşıyorum. Kutu bantlı bir şekilde gelebileceğini hayal etmemiştim. O yüzden falçatayı hazırlayamadım. Kusura bakmayın. Tornavida yardımıyla açıyorum. Ürünümüzün içerisinde ayrı bir çıt çıtlı bir paketi var. Kendi markası yazıyor ve üstünde değerleri yazıyor. Bu aparat arkadaşlar 3 ila 9 volt arasındaki voltajı ve akımı ölçebiliyor. Ben bir tane çalışan tabletimin, bir tane de çalışmayan anakartının arızalı olduğunu düşündüğüm bir tabletimi koyacağım. Kamera açısından da ayarlamaya çalışıyorum bir yandan. Bu aparat arkadaşlar powerbank yardımıyla kullanılıyor. İsterseniz sabit o an bulunduğunuz yerde bir akım varsa, şebeke akımı varsa adaptörünüzle de kullanabilirsiniz. Ben gezerken bit pazarında yani mecbur powerbank kullanacağım için powerbank'e göre testimi gerçekleştireceğim. Gördüğünüz gibi powerbank ile çalışıyor. Bu powerbank'i de bit pazarından buldum arkadaşlar. 5 liraya aldım. Voltajımız yani zaten 5 volta yakın bir şekilde gözükmesi gerekiyordu. Şu an ideal bir voltaj. Önce çalışan tabletime takıyorum kabloyu ve bekliyorum. Gördüğünüz gibi en başta tablet geldi. Ardından da akım da aynı şekilde geldi. Zaten şarjı aldıkça akım değişkenlik gösteriyor.
Şimdi sıkıntılı olarak düşündüğüm bir tablet var. Onu deneyecektim. Ama onun girişi 5 volt ayrı ince şarj uç kabloluydu. Onun yerine bir diğer uymayanı deneyeceğim. Bu direkt anakarttan şüpheliydim arkadaşlar alırken de ama elimde mecbur bu aparat olmadığı için emin olamamıştım. Zaten bir 10 liraya aldım bunu. Aynı şekilde bir 30-40 liraya da bit pazarından tekrardan aynı tabletten bulursam bu gördüğünüz gibi araya girdim, kusura bakmayın. Hiç yani bir akım göstergesi var ama normal şarj giriş yeri burası değil. Burası sadece bağlantı yeri, o yüzden tekrar size gösteriyorum. Kaldığım yerden devam edeyim. Bekliyorum. Bekledikten sonra gördüğünüz gibi 0 voltaj. 0 akım, kusura bakmayın. Yani aynı şekilde bu tabletten bulursam anakartını değiştireceğim. Ekranı ve dokunmatiği sağlam durumda çünkü belli. Aparatımız görüntü amaçlı tekrar göstereyim bu şekilde. Çok kaliteli bir ürün değil. Yani dış kasası bakımından. Ama ideal, işimiz görebilecek bir durum ki 25 liraya almaktan bahsediyorum. Şu an ben bunu 25 liraya alıp yani Letgo'ya 100'e de koysam 80'e de koysam alacak olanlar var. Çünkü artık piyasa o duruma geldi. Arkadaşlar tekrar şunu açıklamak istiyorum. Video çektiğim ortam biraz gürültülü olduğu için sesi arkadan kaydediyorum. Bu durum için de affınıza sığınıyorum tekrardan. Ürünümüzün gördüğünüz gibi bir kalitesi çok iyi derece değil. Devre kartı kasaya çok oturmamış bir vaziyette. Ama bu herhangi bir firmanın yorumuna kötü yansıyacak bir durum değil. Çünkü bu fiyata bu arkadaşlar. O gözle bakıyorum. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.